Online girmiş ha.
Karşımızda. Tala karşıda Donald Trump var.
Heyt be.
Aysima.
Reis be. Oy vermeye geldik. Bu arada karşıda lef kesecek bir tane komutan var. O da Moix'ler abim. Onun dışında yok.
Berkay kime oy vereceksin? Trump'a mı?
Ben oy vermiyorum ya. Ki veriyor olsam dahi kimseye vermem.
Ha.
Kullanabiliyorsun.
İngiliz'de left kesecek ne doktrini var ki? Sexton var.
Sakallı var.
Çıkmıyor yanımda.
Ondan sonra Hold the Line Churchill var. Ondan sonra Cema Royal Artillery var. Ama çok şanslı. Bazen Ankara bırakıyor. Bazen keçiyor.
Bu Sakallı'nın bu 12 command point olunca attığı şey ne işe yarıyor ki? Dümdüz artı mı?
10. 10 10. O çok güçlü bir şey. Artı atıyor. Yok ediyor.
Yani dümdüz artı yani.
Düzeltti de bu stun matan atıyor yani. Adamı biçiyor.
Anladım.
Ondan nice tanklar kestim yeğenim.
Berkay ben joint aldım. Sen de gideceksin abi.
Şey dayı yanında senin Ömer.
Tamam ben Wehrmacht'ım sana da sorayım dedim.
Vallahi bende Lightning War var. Assault Sport bir de Spirit var. Tiger hepsi.
Ha okey.
Henüz karar vermedim bakalım.
Bak demiş Mortarı Şerif.
Tamam yaparız.
<laughs> Mortarı şerif ne lan?
Ömer, Şutka'ya gideyim diyeceğim ama.
Mortar büyük.
Çabak gelmiş.
Yine bir Universal geliyor MacTavish.
Kendine beğenen buyursun gelsin.
Vallahi adam doldurmuş. Avre komutanı gitmiş bu.
Tamam tamam cepheden çekilme de yardım da etmeyelim.
İçi dolu.
<laughs> Yardımda bulun.
Smokladım önce.
MG'yi kur MG'yi.
Vuruldu ya.
Abi motorunu al piçin.
Aldım.
Heh. Çok güzel oldu.
Oğlum iki kişi de buraya geliyor lan. Ne alaka? Niye yıldız oynuyor bunlar? Mal bunlar.
Vallahi havan hayat kurtardı ya.
Abi o avansız olur mu ya?
Askerle neyi savaşıyor yemin ederim.
Ben bir flare atıyorum, bir bakalım.
Onlarda da havan topu var Tala.
Ya da daha da kötü şeyler var. Sniper amca var. Da sakat bıraktım.
Şimdilik geri kaçacağım.
Ben mortarın yanına koyacağım şeyi, Medic Station'ı.
Tamam abi.
Bak MG'yi şuraya getirdi.
Bana aynı da
Sen smoke'la ben gireceğim. Smoke da olabilir.
Tamam.
Girdim ben.
Kamyona dikkat et.
Ömer ben gidiyorum oraya. Point'e gidiyorum.
Tamam.
adam vura vura mal etti beni ya. Sniper'da.
Adamın infantry section'ını öldürdüm Talha.
Penal giriyor yandan da bize. Sniper hala burada.
Oh be.
Buraya şey yapıyor. Çok öne yapıyorsun aslan.
Bir vay anasını.
Mayınlıyor.
Pinat.
Şurası.
Demolamıştır orayı mı? Demo olabilir o.
Rahat alırız ya. Senatör için 2 AT yaptım Ömer.
Tamam. Biraz erken ama olsun. <laughs>
Alırım ben onun kellesini.
Hayır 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 hayır. La oğlum o nasıl menzil ya? Sniper'ı kesemedim. Sniper burada. Pin attığım yerde sniper.
Anlaşıldı. Mayına bakacağım.
Abi ortayı iyice güvenlik hale soktum.
Mayına ben bakarım seni. Redektörü verdim ben.
Bak hala daha mayına basmaya devam ediyorlar.
Güzel güzel. Mayın atmışlar.
Oha, oraya mı koydun mayını?
Bunu atmam.
Oraya koydum. Buraya da koydum.
<laughs> Oraya koydum, buraya koydum.
Şey sayı Amerikan askeri. Lay mine, sandbags. Evet, yok edildi.
Hı hı.
MacTavish Media açtım ben.
Smoke atıldı.
Tamamdır. Adamsın, güzel yer. Mayınlı burası benim.
Senin o sniper'ını var ya, keseceğim şeyi kesemedik.
Ömer şey.
Güvenlik önlemleri almışız Allah.
Sislerim.
Oğlum şuradan uzaklaş, kafanda mayın patlayacak. Adam
Bu da mortar yapıyor arkaya lan.
ben o kübeli vermeyecektim. O sniper'ı 100 kere keserdik. 120 gelmiş.
Hoş gelmiş.
Bilmiyorum artık hoş mu kötü mü de.
Çekildim ben. Benzinden.
Adamlarım işte döktü.
Bak.
Şerif at, şerif at.
Zaten oraya atıyordum.
Bu herifte ne var oğlum? Penal var, conscript var, guard var.
Komando var, komando var.
Nerede var? <laughs>
Yok yok adamda.
Öyle bir vurdun ki adam arkadan çıktı zannettim ya.
Ne oluyor lan?
Baskın yedik bilmiyorum.
Ama sen mi atıyorsun, atmıyorsan
Bizim oyun bitti, sizi izlemeye geldik ya.
Yok, ben atmadım.
adamın emisini smoklaman lazım.
Nerede, yerini göster.
Şurayı smokla, kapatır orayı.
120'likle vuruyor senin şeyine.
Ömer ben soldan dalacağım. Officer'ım da gelsin.
Tamam abi.
Almam lazım ama.
Aha.
Yine sislemeye çalışacağım onun MG'sini. Lan oğlum şunu yapsana.
Kafamıza 120 düşüyor. 120'den çok vuruyor. Yok oldum oğlum, bu ne ya?
120'lik çok dengeli bir üniteden.
Çok dengeli. Çok kafama kafama vura vura.
Komandoya dikkat abi.
Şey oldum anasını satayım. Kuru oldum böyle taşaklarına vuruyorlar ya heriflerin.
<laughs> Hissetmesin diye değil mi?
Ay.
<laughs> İyi sertleştirir güzel.
Smoke daha çok smoke. Oğlum gelseydim bir.
Ben direkt Brumbar gitmeyi düşünüyorum.
Git git de bu cephe bulunmadan önce çökmez İnşallah.
Şu kanat ne durumda?
Neymiş o?
Adamın oyununu mu bitirdiniz Ömer?
Aynen.
Evet.
Ben gidiyorum full sağdan atla. Allah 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 Allah.
Komandolara vuracağım.
Hem bunu sabit durma.
Şurayı sisliyorum.
Sabit durma. İkili gol şey vuruyor.
Hiç yenildiniz mi başlayalı?
Yo.
Kaç el attınız?
4 el attılar herhalde.
Çokça el attık ya.
Bu dördüncüsü.
10 15 dakika geçen olmadı.
Niyeyse zevk alıyorum ya.
Komandoya odaklan.
Tavuklara bak.
Mortarlara.
<laughs> Lavuklara bak. <laughs> Oğlum, tepkileri çok iyi ya.
Tertemiz tala. Vatana millet hayırlı olsun.
Keşke smoke'lamasaydın orayı. Bunlar da keseyim. Abi double 120'nin açamayacağı cephe yok.
120'lik mi yapmıştı?
He, iki tane hem de dayı kafamıza vuruyor lan.
Evet, Land Matters gitmiş. Bundan gitmiş. Gold Line var.
Niye 0 puan verdi ya?
Tavşan.
Çabuk bitince öyle veriyor galiba ya.
Bak sağlıklı adamsa bile sağlıklı adamın kafasını bir şekilde karıştırıp bozmak lazım. Yani bir mühendis normalde hiçbir şey yaramaz ama gidip arkasına mayın atarsan kaçacağından şüpheli. Korkarak kaçacak. Ölür müyüm diyecek. Kendi mühendisini getirip oraya şey yapmaya çalışacak işte. Mayınları taramaya çalışacak falan fişman.
Dayı abi nasıl Army Value'su hep en üstte ya? Adam hiç düşmemiş. Sekme bile olmamış.
Vallahi. Dayı işte.
Efendim canım, duymadım ben seni.